Merhaba arkadaşlar, bugün insertion sort konusuna geçtik. Hızlıca bu konunun ne olduğunu öğrenelim. Hiç açıklamasını yapmadan direkt olarak bir örneği anlatayım. Şurada 5, 2, 4, 3, 1 array'ini düşünelim. Bu algoritma mantık olarak şurada indeksleri sıfırdan başlıyormuş gibi düşünürseniz birinci indeksten başlayıp sağa doğru ilerliyor ve o indekste bulunan elemanı key olarak seçiyor. Şurada birinci indeksteyken bizim key'imiz 2. İkinci indeksteyken bizim key'imiz 4. Üçüncü indeksteyken bizim key'imiz yani anahtarımız 3. En son indekste ise bizim key'imiz 1. Burada 2'yi anahtar olarak seçtik ve bu 2'yi sola doğru kaydırmaya başlıyoruz. Her zaman biz hangi indeksteysek, örneğin şurada birinci indeksteyiz. Birinci indeksin sol tarafı sorted olmak zorunda. Üçüncü indekste geldiğimiz zaman şu işlemlerden dolayı üçüncü indeksin sol tarafı sorted hale gelmiş olmak zorunda. Şurada adım adım uygulayalım. Birinci indeksten başladık. 2 2 olarak seçtik ve sol taraftakiyle karşılaştırarak yerini bulmaya çalışıyoruz. 2 ile 5'i karşılaştırdık. 2 5'ten küçük, bir sola kaydırdık. Sonra artık kaydırma işlemi bitti. 2'nin şu sol taraftaki küçük array'de doğru konumunu bulduk. Daha sonra bizim key'imiz 4. 4'ü 5 ile karşılaştırdık. Evet, bir sola kayıyor. 4'ü 2 ile karşılaştırdık. Artık gidecek bir yeri yok. O yüzden işlemi burada durduruyoruz. 4 için de işlemi yaptık. Yani 3, ikinci indeks için işlemlerimizi de yaptık. İkinci indeks için olan işlemlerimizi de tamamladık. Artık üçüncü indekse geçiyoruz. Buradayız. Bizim yeni key'imiz burası 3. 3 karşılaştırmaya başladık. 3 5'ten küçük, bir tane sola kaydı. 3 4'ten küçük, bir tane daha sola kaydı. 3 2'den büyük olmadığı için artık işlemimiz duruyor. Şuradaki 3. indeksin işlemini de tamamlayıp bitirdik. Artık son indekse geldik. Artık son indekste 1 var. 1 2 olarak seçip onu sol taraftakilere karşılaştırıp doğru konumunu bulmaya çalışacağız. 1'i 5 ile karşılaştırdık. Bir sola kaydı. 1'i 4 ile karşılaştırdık. Bir sola kaydı. 1'i 3 ile karşılaştırdık. Bir sola kaydı. 1'i 2 ile karşılaştırdık. Bir sola kaydı. Ve listemiz sorted hale geldi. Mantık olarak çok basit dediğim gibi. Bunu kendiniz rastgele listeler yazarak uygulayabilirsiniz. Sınavlarda da bunun adımlarının nasıl olduğunu sorarlar size. Farklı farklı sorting algoritmaları işlediyseniz size bir liste verir. Atıyorum 3 tane de sorting algoritması söyledi. Bu sorting algoritmalarının adımlarını uygulayarak ve göstererek sonuca ulaşınız der. Sonuç her zaman aynı zaten. Sorted bir liste olması lazım en sonunda. O aradaki adımlar her algoritmada farklı olduğu için o aradaki adımları göstermenizi isterler. Peki bu algoritmanın en kötü zamanı nedir sizce? Ve en iyi zamanı nedir? En kötü ve en iyi zamanı hangi durumlarda geçerli olur? En kötü durumu O n kare olur.
Big O konusunu izlemediyseniz bu playlistin ilk videosunda Big O'nun nasıl hesaplandığını anlatmıştım. En iyi durumu ise ON oluyor. Space complexity, yani harcadığı hafıza da sabittir. O1 deriz buna. Çünkü herhangi bir hafıza kullanmıyoruz, sadece değiştirme işlemleri yapıyoruz karşılaştırarak. Şimdi en kötü ve en iyi durumları ne olur ona bakalım. En kötü durumu tersten bir liste düşünürseniz, yani sıralı ama tersten sıralı. Bunu küçükten büyüğe sıralamak için tüm işlemleri yapması gerekecek. 4'ü sola kaydıracak, 3'ü en başa kadar getirecek, 2'yi en başa kadar getirecek, en sonda da 1'i en başa kadar getirecek. Maksimum sayıda işlemi liste tersine sıralıyken yapıyor ve n kare yaklaşık olarak o n karelik bir time complexity oluyor. Yani size sınavda algoritmaların en kötü zamanda çalıştığı durumu da sorabilir. Yani böyle şeyleri de düşünün. Peki en iyi durum hangisinde olur? 1, 2, 3, 4, 5'te olur. Yani listemiz zaten sıralı bir haldeyse çok hızlı bir şekilde çalışıp listeyi sıralı hale getirir. Burada nasıl çalışıyor? 2'den başladı. 2'yi kaydıracak bir yeri yok. 3'e geçti hemen. 3'ü de kaydıracak bir yeri yok. 4'e geçti. 4'ü de kaydıracak bir yeri yok. 5'e geçti. 5'i de kaydıracak bir yeri yok. Ve bitirdi işlemi. Bundan dolayı n tane işlem yapmış oldu. Tüm algoritmalarda böyle en kötü ve en iyi zamanda çalıştığı durumlara da dikkat edin. Çünkü bunlar da sınavlarda çokça çıkabiliyor. Bir de resim üzerinde anlatayım nasıl ilerlediğini. Daha sonra kodunu da anlatıp bitiririz. Burada listemiz bu şekilde. Yine birinci indeksten başladık. İndeks numaralarını yazayım şuraya. Birinci indeksten başladık. Burada key'i 2 olarak seçip sol tarafta doğru konuma yerleştirdik. Buraya geldi. 4'e geçtik ve 4'ü de sol tarafta doğru konuma yerleştirdik. 9'a geldik. Bakın şuna dikkat edin. Her zaman benim seçtiğim key'in sol tarafı her sort olmak zorunda. Çünkü yerleştirme işlemini ona göre yapmam lazım. 9 için baktık. 9 8'den büyük olduğu için yer değiştirmiyoruz. Direkt olarak bir sağa geçiyor. 3 için bakarken 9'u bir sağa kaydırdık. 8'i bir sağa kaydırdık. 4'ü bir sağa kaydırdık. 3'ü de bu araya yerleştirdik. 6 için bakarken 6'da da yine 9 bir sağa kaydı. 8 bir sağa kaydı. 4 6'dan küçük olduğu için 6 bu araya geldi. En son indeks için işlem yaptığımız için artık listemiz sorted bir hale gelmiş oluyor. Şuradaki örneği de kendiniz inceleyebilirsiniz. Sizin incelemeniz için koydum. Şimdi koduna geçelim. Kodunu da şurada bir örnek vermişim. Bu örnek üzerinden hızlıca anlatayım. Şu an i'yi birinci indeksten başlattık. 2'deyiz. Benim key'imi yani anahtarımı 2 olarak seçtim. Ve j'yi de karşılaştıracağım indeksi de bir öncesine aldım. Yani i'nin bir eksiği ne oluyor? Ben 1'deysem 0 oluyor j.
Şurada while loop'ta benim j değerim sıfırdan büyükken karşılaştırmaya başlıyorum. J değerim sıfırdan büyük olacak ve benim key'im buradaki j'de tutulan elemandan küçük olacak. Küçük olduğu için ben bu 5'i bir tane sağa kaydırdım. Yani j artı 1'i şu an 5'e eşitledim. J'nin olduğu yere eşitledim. Ne hale geldi bu liste? 5, 4, 3, 1. Şu an burası boş. Hatta 5'e eşit, pardon, boş değil. J'yi bir azalttım. J eksi 1'e düştü. J burada. Artık bu while loop'u tekrar edemiyorum. J sıfırdan küçük olduğu için while loop duruyor. Alttaki tarafta da artık biz key'in doğru konumunu bulmuş olduk. J'nin bir fazlası bana key'in şu anki konumunu verecek. J eksi 1'di. Bir fazlası ne oluyor? 0 oluyor. Şurada ilk elemanı 2 ile değiştiriyorum. 2, 5, 4, 3, 1. Artık ilk iterasyonu tamamlamış durumdayız. İ'yi bir sağa kaydırdık. Buraya geldi. Benim yeni key'im burası. J de bunun bir eksiği yine. 4 ile 5'i karşılaştırdım. 4 5'ten küçük. 5'i bir sağa kaydırdı. 3, 1. Şurada 4'ün yerini hala belirlemediğim için şurada da 5 kalıyor. Sonra yine karşılaştırdım. 4 2'den büyük. J burada. 4 2'den büyük. 2'den büyük olduğu için while loop durdu. J burada. Bunun bir fazlasını key ile değiştiriyorum. Bir fazlası neresi oluyor? Bura oluyor J artı 1. Key ile değiştirdiğim zaman bu tekrar eden 5'ler de ortadan kalkmış oluyor. Şuraya 4 geldi. 3, 1. Mantık olarak bu şekilde çok basit. Video uzamasın diye ben tüm adımları tekrarlamıyorum. Devamını siz bence kendiniz yapıp konuyu iyi anlamaya çalışın. Ayrıca serinin devamında kodları hem C++'dan hem Python'dan yazacağım. Python pseudokod gibi göründüğü için herkes anlar diye düşünüyorum. O yüzden bu kolay kısımları direkt olarak Python üzerine anlatıyorum. İlerleyen zor kısımlarda tüm kodların hem C++ hem Python versiyonunu paylaşacağım. Bu kodlara GitHub üzerinden erişebilirsiniz. Ayrıca bu site'lara da GitHub üzerinden erişebilirsiniz. Linkte paylaştığım GitHub repository'sine bir yıldız atarsanız da çok sevinirim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şurada da referansları göstereyim. Bir dahaki videoda görüşürüz.
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of bed.